Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone cihazlarınızın orijinal olup olmadığını nasıl kontrol edebilirsiniz bunu sizlere göstereceğim. Öncelikle telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonra genel diyoruz ve hakkında'ya basıyoruz. Açılan kısımda aşağıya doğru geliyoruz ve telefonumuzun I M E I kısmını görebilirsiniz. Buradaki I M E I alanını kopyalıyoruz. Daha sonra aşağıya gelip tarayıcımızı açıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar B T K'nın I M E I sorgulama ekranına gideceğiz. Bunun için arama kısmına I M E I sorgulama yazıyoruz. Ve Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu I M E I sorgulama kısmına basıyoruz. Burası E-Devlet'le çalışan bir entegre sistem. Buraya I M E I numaranızı yazdığınızda cihazın I M E I süresinin durumunu, cihazın modelini, markasını vesaire bilgilerini öğrenebilirsiniz. Ek olarak e, Apple'ın kendi sitesinden de sorgulama yapabiliriz. Bunun için yine arama kısmına Check Apple yazıyoruz. Ve Apple'ın üst tarafta gözüken sitesine gidiyoruz. Burada da yine aynı şekilde bizden bir seri numarası istiyor arkadaşlar. Seri numarasını da öğrenmek için tekrar ayarlara geliyoruz. Ve burada e, görmüş olduğunuz gibi üst tarafta seri numarası var. Buradaki seri numarasını kopyalayarak e, tekrar Apple'ın sorgulama ekranına dönüyoruz arkadaşlar. Buraya seri numarasını yazdığınızda cihazın garanti durumunu, markasını, modelini ve üretilme tarihini buradan da görebilirsiniz. E, ve bu şekilde cihazın e, iki aşamalı kontrolünü yaparak orijinal olup olmadığını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.